Geçti Emre, ne yapıyorsun lan?
Kanka geçti de.
Bu ne yapıyor?
<laughs> Smoke'la savaşıyor amına koyayım.
<laughs> Emre'nin A W P'ye bak. <laughs> Serhat şeyle savaşıyor. Hayaletlerle savaşıyor amına.
Evet.
Abi, wow.
Salak oynayınca böyle biterdi yani.
Nasıl bir <laughs> bitiriş yani. Muazzam ya. Üç tane adam var bir de orada ya.
Kim çözdü lan bombayı?
<laughs> Ben çözdüm.
Serhat kanka kim alacak adamı?
<laughs> Sikinde bile değil, beş tane adam.
Hayır, mermi değmedi bile oğlum.
Ay.
Nereyi tarıyor onlar ya?
Ne bileyim amına koyayım.